Hepinize merhaba dostlar. Hepinize merhaba. Şimdi ekran fotoğrafı yükleme, yani videoya kapak fotoğrafı yüklemeyi çekiyoruz. Bu videoyu da ekran fotoğrafla göreceksiniz. Şimdi InShot diye uygulamamız var. Bunu indirdiniz. İndirdiniz. YouTube Studio'yu da indirin. Sonra buradan videonuzda ne oynuyorsanız onu, ben bunu indirdim. Resmi indire basıyorsunuz. Ben indirdim. YouTube Studio'ya geliyorsunuz. Sonra hmm, bir dakika, ben Spike yazıyorum. Ve resmi indiriyorum. InShot'a geliyorum. Fotoğrafa basıyorum. Spike'ı kaydediyorum. Sonra buradan çıkıyorum. YouTube Studio'ya geliyorum. Videoda Spike çıktı. Geliyorum. Kaleme basıyorum. Bir daha basıyorum. Özel küçük resime basıyorum. Ve Spike'a basıyorum. Seçe basıyorum. Kaydete basıyorum. Düzenlemeler kaydedildi yazıyor. Bu videomuz kısaydı. Bu videomuz kısaydı. İşte böyle videoya kapak koyabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.